Merhaba hanımlar, bugün sizlerle yazma nasıl ütülenir onu göstereceğim size. Bu benim en sevdiğim oyalarımdan bir tanesi, firket oyam. Şimdi size nasıl ütüleyeceğimi göstereceğim. İlk önce ayarımı ayarlıyorum. Çok sıcak olmaması gerekiyor, yoksa yazmanızı yakarsınız. Kesinlikle çok, nasıl söylesem, yüksek derecede yazmanızı ütülemeyin kesinlikle. Bazıları yazmanın ön kısmından ütüler, bazıları arka kısmından ütüler. Ben her zaman ön kısmından ütülemeyi tercih ediyorum. Yani benim için daha iyi oluyor. O yüzden size şimdi tabii ki de fazla bekletmeden her zamanki <laughs> gibi çok mu bekletiyorum Allah'ım, çok mu konuşuyorum? Neyse. İlk önce yazmamı şöyle hafif dokunduruyorum. Tamam, hiçbir şekilde sıkıntı yok. Şimdi başlayalım bu örneğimizi ütülemeye. Bu çok güzel bir namaz başörtüsü arkadaşlar. Alıyorum örneğimi. Üstünü açtıktan sonra hafif bir bastırma yapıyorum. Şu şekilde çekiyorum. Biraz yakınlaştırayım size. Şöyle göstereyim. Tam net görebilmeniz için şöyle yaptım. Bazıları üstüne ekstradan bir yazma koyup yapar. Açık zaten. Bu örneği ütülemek zaten çok basit. Şu şekilde devam ediyorum. Sonra şurada elimi açıp bastırıp düzelttikten sonra hemen hemen ütümü koyuyorum. Böyle beklettiriyorum. Hafif hafif gidip geliyorum. Sakın üstünde bırakmayın. Örneğinizi yakabilirsiniz. Şu şekilde, şu şekilde yapıyoruz. Hemen göstereceğim size. Ve çekiyorum. Size hemen örneğin ütülenmiş halini göstereyim. Şu şekilde. Şu şekilde oluyor. Gördüğünüz gibi ben devam edeyim. Biraz daha göstereyim size. Şimdi devam, en son kaldığımız yerden bu şekilde yapmaya devam ediyoruz. Ufak ufak, sakın sert bir şekilde örneğinizi yapmayın. Verdiğiniz emek boşuna gitmesin. Şu şekilde yavaş yavaş, küçük küçük. O sırada da diğer parmağınızda diğer oyayı hazırlayabilirsiniz. Bu şekilde yavaş yavaş şöyle bastırıyorum. Örneğimi düzelttim. Hemen ütümü üstüne koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Ve bu şekilde. Bu şekilde. Nasıl göstereceğim ben bunu? <laughs> Gösteremiyorum. Neyse, ben bunu en iyisi biraz yakınlaştırayım size. Şöyle. Görüyor musunuz? Çok tatlı değil mi sizce de örnek? Hemen şöyle gösterdim. Şu şekilde. Devam edeyim ben.
Açtım tekrardan örneğimi. Şöyle şu şekilde yapıyorum. Ve o sırada da mesela ikiye katlanmış örneğim, iki elimle yapabilirim. Şöyle açtım. Tekrardan parmağımın ucuyla bastırdım, düzelttim. Şu şekilde devam ediyoruz. Şu şekilde diğer parmağımıza destek verip düzelttikten sonra bu şekilde gidip gelme hareketleriyle onun şeklini ayarlayabiliyoruz. Bu örnek çabuk ve güzel ütülenen bir örnek. En basit örnekten başlamak istedim. Birazdan diğer örneğimi de nasıl ütülediğimi göstereceğim size. Bu şekilde sıra sıra parmağımla bastırıp ütülemeye devam ediyorum. Bir dakika. Şu şekilde şöyle gördüğünüz gibi aradaki farkı zaten görüyorsunuzdur, aradaki farkı. Bu ütülenmemiş, bu ütülenmiş. Gördüğünüz gibi tekrar yapıyoruz. Üstüne bastırdım hafif. Yapıp böyle çekebilirsiniz de. Ben biraz örneğin parlamasını seviyorum. Böyle üstünde birazcık daha ütü durduğu zaman bence daha güzel oluyor. Şöyle hemen kaldırıyorum. Yandaki oyamı açıp parmağımla düzelttikten sonra bastırıyorum. Şimdi yandakiyle beraber ikisini birden yapıyorum. Ne kadar ütü güzel geçerseniz üstünüzden oya o şekilde kalıp alır ve asla bozulmaz. Ütü yapılan hiçbir oya bozulmaz asla. Bu şekilde örneğimi görüyorsunuz. Bu şekilde. Ben şimdi diğer yazmamı getireyim. Onun da nasıl ütülendiğini size göstereyim. Arkadaşlar diğer yazmamı da getirdim. Bu şekilde göstereyim size. Bu şekilde örneğim. Ben şimdi bunun nasıl ütülendiğini size göstereceğim. Elim gözüküyor mu acaba? Şuradan başlamam gerekiyor galiba. Evet, buradan başlayayım. Şimdi şu şekilde örneğimi tuttum, düzelttim. Mutlaka elinizde buna destek vermeniz gerekiyor. Eliniz yanmayacaktır, korkmayın. Bu şekilde yapıyorum. O sırada bu yazmalarda tutabilirsiniz ütüyü üstünde. Bir şey olmaz bir iki saniyeden. Hemen yan taraftakine geçip şu an ikisi birden ütüleniyor zaten. Hemen yan tarafa geçip şöyle diğer yazmamın örneğini de düzelttikten sonra hemen şu şekilde yapıp ona da geçiyorum. Şu an iki yazmam yine birden ütüleniyor. Tekrardan şu örneğimi de düzeltiyorum. Şu şekilde hemen onu da alıyorum. Şu şekilde Ve bu şekilde çok güzel oldu bence. Bakar mısınız? Ütülenmemiş halini de hemen göstereyim. Mesela şu şekilde ütülenmiş ve ütülenmiş ve ütülenmemiş hali bu şekilde gördüğünüz gibi bu şekilde duruyor. Çok güzel bir örnek gerçekten. Bunun yapılışını anlattım zaten size. Şu şekilde. Bunu ütülemek de çok basit. Ben bir iki tane daha yapayım. Ne kadar ütünüzü üstünde güzel güzel gezdirirseniz yazmalarınız o kadar kalıp şeklinde gözükecektir. Şu şekilde yapıyoruz. Düzelttim. Yana geçiyorum. Yazma ütümün örneğini yazmanın altına koyduğum zaman mutlaka düzgün bir şekilde koymamız gerekiyor. Yoksa hiçbir şekilde düzgün bir şekilde çıkmaz. Ve bitti bu kadar. Gördüğünüz gibi örneğin bu şekilde. Ben iki yazmamı da çok güzel bir şekilde ütüleyip size göstereceğim. Bu şekilde örneğin. Ben ütüleyip geleyim. Arkadaşlar ben yazmalarımı ütüledim. Bu şekilde gördüğünüz gibi ponçik ponçik yazmalarımı yaptım. Kanalıma abone olmayı, like atmayı lütfen unutmayın. Bu videolar öyle kolay çekilmiyor. Hem de 3 tane çocukla gerçekten. Zaten bunlar da zaten benim son yazmalarımdı. Artık yazma yapamıyorum. Müşterilerime de buradan duyurulur. <laughs> Lütfen yazma istemeyin. Bunlar son yazmalarımdı. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Lütfen like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Hayırlı işler. Neyse görüşürüz. Hayırlı günler. Görüşürüz.